Aşağıdaki ifadeler doğru ise tik işareti, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorumuz sorulmuş. Birinci sorumuzda ses dalgası enine dalgadır şeklinde bilgi veriliyor. Arkadaşlar ses dalgası yalnızca boyuna dalga özelliği sergiler. Ondan dolayı birinci ifademiz yanlış. 2. Elektromanyetik dalgalar boşlukta yayılabilirler. Evet, yayılma yöntemine göre arkadaşlar elektromanyetik dalgalar boşlukta da yayılabiliyorlar. Mekanik dalgalar yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyarlar. Yay, su, ses, deprem gibi. Ama elektromanyetik dalgalar radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışın, görünür ışık, mor ötesi yani ultraviyole ışınlar, X ışınları, gama ışınları, bunların hepsi elektromanyetik dalga. Yayılması için maddesel ortama ihtiyaç yok. Yani boşlukta da yayılabiliyor. Doğru. Yine elektromanyetik dalgalar maddesel ortamda yayılabilir. Elektromanyetik dalgalar boşlukta yayılabildiği gibi maddesel ortamda da, yani bir duvarın içerisinden de geçebilir. Yine bir kağıdın içerisinden de geçebilir. Yani foton şeklinde tanecik ve dalga özelliği sergileyen bir yapıya sahip. Maddesel ortamda da yayılabiliyorlar. Boşlukta da yayılabiliyorlar. Ses dalgası boşlukta yayılabilir. Ses dalgası bir mekanik dalgadır. Yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç duyar. Yani ortamı titreştirmesi gerekiyor. Ortam olması lazım. Katı, sıvı, gaz gibi ortamlara ihtiyacımız var. Ondan dolayı boşlukta yayılamaz. Ses dalgaları maddesel ortamda yayılamaz. Asıl maddesel ortamda yayılır. Yanlış. Su dalgaları mekanik dalgalardır. Evet, yayılması için maddesel bir ortama yani suya ihtiyacımız var. Doğru. Deprem dalgaları enine ve boyuna yayılabilir. Evet, deprem dalgalarında arkadaşlar enine, boyuna yayılma özelliği var. Hem enine hem boyuna birlikte yayılabilen deprem dalgaları da var. Mesela P dalgaları, S dalgaları, Lav dalgaları, Rayleigh dalgası gibi dalga çeşitlerimiz var. O halde enine de oluyor, boyuna da oluyor. Yay dalgaları mekanik dalgalardır. Evet, yaya ihtiyacımız var. Yani maddesel bir ortama ihtiyacımız var. Onun için mekanik dalga yani doğru. Yay dalgaları boyuna dalgalardır. Enine dalga özelliği de sergileyebilir. Boyuna dalga özelliği de sergileyebilir. Onun için yay dalgası boyuna da diyebilirsiniz, enine de diyebilirsiniz. Su dalgaları enine ve boyuna dalgalar birleşimi şeklinde yayılır. Arkadaşlar su dalgası burada önemli bir dalga çeşitimiz. Çünkü aynı anda hem enine hem de boyuna ikisinin birleşimiyle oluşmuş bir şekilde yayılmış oluyor. Ondan dolayı da cevap bu şekilde olmalı. Aşağıdaki verilen dalga çeşitlerini özelliklerine göre tik işaretiyle belirleyiniz şeklinde sorulmuş. İlk önce yay dalgasından başladığımızda hem enine dalga özelliği hem de boyuna dalga özelliği sergiler ve mekanik dalgadır arkadaşlar. Yani yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyar. Su dalgasına baktığımızda enine ve boyuna ikisini birlikte sergileyen bir yapıya sahip. Hem enine hem de boyuna bir dalga özelliği sergilemiş oluyor. İkisini birlikte sergilemiş oluyor aynı anda. Ve mekanik dalgası yani yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç var. Radyo dalgaları elektromanyetik dalgalardır ve elektromanyetik dalgaların hepsi arkadaşlar enine dalgalardır.
Deprem dalgaları, enine deprem dalgası da var, boyuna deprem dalgası da var. Yine mekanik dalgalar içerisinde yer almış oluyor. Yani yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç duyuyor. Görünür ışık bir elektromanyetik dalgadır ve yayılması için maddesel ortama ihtiyacı yoktur. Enine dalga özelliği sergiler çünkü tüm elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Ses dalgası bir mekanik dalgadır. Sadece boyuna yayılma özelliği sergiler. Boyunadır yani. Mekanik dalga çeşitler arasında, yani maddesel ortama ihtiyaç duyarak yayılan bir yapıya sahip. X ışınları, mikrodalga ve gama ışınları, bunların hepsi elektromanyetik dalgalardır ve elektromanyetik dalgaların hepsi yalnızca enine dalga özelliği sergileyen bir yapıya sahiptir.